Hadi gençler, akşam oldu artık. Herkes koğuşuna gitsin lütfen. Ee, koğuşunuza gidin dedim de. Ne oldu lan? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü arkadaşlar? Benim gözümün önünde sen nasıl kaçarsın acaba? Nasıl kaçarsın? Nasıl kaçmaya cüret edersin? Hemen şunu peşine düşmem lazım arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoyu beğenin. Bir de bildirim zillerini açın bakalım. Ben de şunun peşine düşeyim. Umarım yakalayabilirim lan. Vallahi suçlar da bu ara artmaya başladı arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Bizi de öldürebilirler her an. Sağımıza solumuza bakarak gitmemiz lazım. Neredesin lan? Neredesin? Anam arkadaşlar arabayı kaçırdı lan, arabayı kaçırdı. Herkes bir yerden kaçmaya çalışıyor ya. Hemen şunun peşine düşsem ne yapsam? Gel lan buraya gel. Asera asera asera. <laughs> Arkadaşlar elimizden kaçanlar kurtulabilir ama önümüzden kaçıramam lan. Önümden bir daha kaçıramam. Vallahi hemen şunun peşine düşmem lazım. Oğlum insene arabadan lan. Vallahi ezileceksin şimdi ya. Hemen şunun peşine düşelim arkadaşlar. Umarım yakalayabilirim. Başka bir olaylar falan var sanırsam burada. Elleri yukarı. Elleri yukarı. Ya teslim olun ya da öldüreceğim sizi. Anam. Polis arkadaşımı öldürdü lan. Alsana. Ana vallahi arkadaşlar her yeri suçlu kaynıyor. Eller yukarı. Eller yukarı lütfen. Teslim olacak arkadaşlar bu sanırsam. Hemen şunu yakaladık. Hapishaneye göndermemiz lazım. Yallah sen hapishaneye git bakalım. Ben de başka suçluların peşine düşeyim. Biri daha kaçmaya çalışıyor arkadaşlar sanırsam. Her yer suçlu kaynıyor lan. Her yer suçlu kaynıyor. Sen nereden çıktın oğlum lan? Nereden çıktın böyle? Eline de arkadaşlar pompalı falan almış. Böyle geri geri gitmem lazım. Beni öldürmemesi lazım. Hemen şunu öldürmem lazım lan. Gel buraya, gel buraya. Sıkıyorsa gel lan yanıma da seni kelepçeleyeyim. Asera asera. Hemen şunu öldürmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlarım da bana yardım ediyorlar. Sağ olsunlar vallahi herkes şu an canla başla bütün suçluları yakalamaya çalışıyorlar. Arabadan in lan, arabadan in. Sanki bizden kaçabileceksin. Asera asera. <laughs> Vallahi arkadaşlar şunları hemen yakaladık. Daha doğrusu yakalamamıza izin vermediği için hemen pat pat öldürdük. Bütün suçlular kaçmaya çalışırken biz de ecel telleri döküyoruz lan buradan. Her an arkamızdan biri gelip de bizi öldürebilir arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Arkamızı kollamamız lazım. Şöyle bir geçelim bakalım. Arkada yine birini daha yakalamışlar. Oğlum lan yakalanmışsın zaten, elinde kelepçe var. Hala neden yerinde durmuyorsun acaba? <laughs> Şöyle doksandan bir tane çaktım arkadaşlar. Ve gol oldu lan, gol oldu. Bir kişi daha yakaladık. Şöyle geçelim bakalım, başka suçlular daha var arkadaşlar. Arkamızı dönüyoruz, önümüzü dönüyoruz ama her yer suçlu lan, her yer suçlu vallahi ya. <laughs> Ölmekten de korkuyorum arkadaşlar. Beni öldürmeyin lan, öldürmeyin Asara. Seni yakalamam lazım hemen arkadaşlar. Bunlar bizden kaçmaya çalışıyor ama bence başarılı olamayacaksın. Çünkü karşında polis Melo var lan. Asara, Asara, Asara. Arabaya bineceksin değil mi lan? <laughs> Vallahi arkadaşlar arabaya binmedin. Arkadaşımızı yakalamış bulunuyorum. <laughs> Hehe arkadaşlar.
Üstesinden gelemeyeceğim hiçbir iş yoktur diyorum ben size. Şöyle geçeceğim ben de arabaya binip gidecektim lan ben. Ortalığı neden karıştırıyorsunuz acaba? Bir yerinizde sakin sakin durur musunuz lütfen? <laughs> Ben arkadaşlar ofise doğru gideceğim şimdi. Arabam neredeydi lan? Galiba arkadaşlar bu benim arabam. Hemen arabamıza binelim. Ofisimize doğru gidelim. Binemedim lan, binemedim. <laughs> Bindim en sonunda arkadaşlar. Şöyle zaten ofis şurada iki kilometre ötede falan. Arabamıza bindik gidiyoruz. Keşke müzik falan açabilsek lan arabada. <laughs> Şöyle hemen geçeceğim. Ana lan. Oğlum arabayı düzgün kullansanıza ya. Valla e, düzgün kullan dedim de ben daha kötü kullanıyorum lan. Kötü kullanıyorum vallahi. <laughs> Şöyle ofise doğru geldim arkadaşlar. Buralarda da ortalık yine karışık lan. Oğlum bir akıllı durun artık ya. Yeter ya. Yeter vallahi, polis kılığına girmiş bir de utanmadan. Terbiyesiz seni. <laughs> Arkadaşlar vallahi buraları yalnız bırakmaya da gelmiyor. Herkes bir yerden kaçmaya çalışıyor. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar burada? Ne yapıyorsunuz acaba? Görevinizi yapsanıza. Herkes sağa sola koşturuyor. O kadar suçlu yakaladım lan ben. Vallahi kaç tane suçlu yakaladım hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama çok çalıştım lan ben, çok çalıştım. Ben dinlenmeye gelmiştim buraya. Ama benim dinlememe izin vermiyorlar arkadaşlar. Buradan da kaçmaya çalışanları öldüreceğim. Oğlum lan. Nereye kaçıyorsun acaba? Nereye kaçıyorsun? Kırmızı da arabası var arkadaşlar. Çok güzel bir arabalar. Anam anam lan ezdin lan beni, ezdin ya. Vallahi arkadaşlar bu polis arabası mı aldı? Nereye gidiyorsun lan? Şey nereye gidiyorsun benim arabamla acaba? Tak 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 tak. <laughs> Eyvallah arkadaşlar. Bunu da yakaladık sanırsam. Yakaladık diyeceğim de. İn lan arabadan. İnsene. Ben seni bekleyeceğim ya. Vallahi arkadaşlar bu kaçmaya çalışıyor ama bir buna izin vermeyeyim. Al anam lan arabaya bindim. İnsene lan. <laughs> Şöyle ben şunu da öldürdük arkadaşlar. Başka var mı acaba? Başka ölmek isteyen var mıdır? Bir kişi daha kaçmaya çalışacak galiba arkadaşlar. Şöyle duralım bakalım. Kaçacaksın mı? Kaçmayacaksın mı acaba? Kaçarsan alnının ortasından tak tak yersin vallahi. <laughs> Arkadaşlar galiba korkudan kaçmayacak diye düşünüyorum ama kaçarsa da tabii ki de kaçacak lan. Tabii ki de kaçacak. <laughs> Gel lan buraya gel. Tutuklamam lazım seni. Tutuklamam lazım. Tutukladık arkadaşlar. Bir tane de yapıştıralım. <laughs> Hemen bunu da hapse gönderdik. Sıradaki gelsin. Sıradaki suçluyu da hemen yakalayalım. Bu kırmızı arabada birileri indi galiba arkadaşlar. Bu da suçlu lan. Bu da suçlu hemen. Şunu da almam lazım. Gel lan buraya. Galiba arkadaşlar burada silah var. Benim buradan uzak durmam lazım. Canımı alıyor lan sen benim canımı mı alıyorsun? Asara asara anam. <laughs> Uzaklaşmam lazım. Anam arabaya bindi gidiyor lan. Vay çakal vay seni ya. Vallahi arkadaşlar adamcağız benden nasıl korktuysa artık. Arkasına bile bakmadan arabaya binip de kaçtı gitti lan. <laughs> Şöyle hemen geçelim bakalım. Bana neden sıkıyorsunuz acaba polis arkadaşlar? Sağa sola sıkmayın lütfen. Kafamıza gücü bize gelirse güm güm gideriz vallahi. <laughs> İşimiz bizim suçluları yakalamak. Şurada yine bir tane daha suçlu var arkadaşlar. Galiba bu az önceki hapse gönderdiğim suçlu. Bir daha kaçmaya mı çalışıyorsun acaba sen? Kaçmaya mı çalışıyorsun? Arkadaşımızı hemen şuradan çıkartalım. Polis arkadaşım. Ben sana yardımcı olurum. Gel bakalım, gel sen çık dışarı. Şu arkadaş da buradan çıksın da bir onu bir daha yakalayayım bakalım. Gelsene gelsene gelsene. <laughs> Gelmedi galiba arkadaşlar. Şöyle hemen bir geçelim bakalım. Başka suçlular muşlular var mı lan?
Vallahi yoruldum ya, yoruldum ya. Bu polislik de gerçekten de zor bir meslek arkadaşlar. Ee, araba nerede lan? Arabamız nerede? Hey, geldi vallahi arkadaşlar. Buradan bütün polisleri bize selam olsun. Şöyle hemen geçelim bakalım. Gelsene lan, arabaya bin çabuk. Arabaya bin. Ana beni indirdi lan bu arabadan. Beni neden indiriyorsun? Şoför ben olacağım. Şoför ben olacağım. Sen sağdan bin. Sağdan biner misin lütfen? Allah'ım ya, bineceği yok galiba arkadaşlar bunun. Binsene. Sağdan bineceksin, sağdan. Beni indiriyorsun. <laughs> Arkadaşlar en sonunda binecek galiba. Vallahi binmedi ya. Yine binmedi. Bindi, hadi gidelim lan. Bir sürü iş bizi bekliyor. Bir sürü suçlu yakalamamız lazım daha. Oh be, sonunda bindi vallahi arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Suçluları yakalamaya devam edelim arkadaşlar. Şuradan bir tane araba geliyor. Sen galiba suçlusun. Arkadaşlar böyle normal arabalarda suçlu çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden bunun önüne geçtik. İn lan arabadan. İn arabadan çabuk. <laughs> Vallahi arkadaşlar suçluymuş. Hemen şunu öldürelim bakalım. Bam bam bam. Bu da gitti arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Sıradakini hemen alalım arkadaşlar. Bin arabaya bin hadi. Hepsini bekliyoruz ya. Hepsini bekliyoruz. Dakika başı seninle birlikte böyle uğraşacaksak suçluların hepsini kaçıracağız demektir. Ne oldu ya? Ana kaza yapmış vallahi arkadaşlar. Suyun içerisine girmiş polis arabasıyla. <laughs> Hemen şöyle devam edelim bakalım biz. Suçluları yakalayalım. Vallahi bu yollardan da git gel artık yoruldum lan. Bu yolları artık ezberledim. Gözüm kapalı kullanıyorum arkadaşlar arabayı. Yine suçlular falan var galiba. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Aa arkadaşlar kaçtı gitti galiba lan. Ya da bizim arkadaşımız bunu öldürdü gibi sanki. Hemen şöyle arabamıza tekrar binelim. Yolumuza devam edelim bakalım. Nerelerde suçlu varsa hepsini yakalayacağız lan. Hepsini yakalayacağız. Şuradan geçelim arkadaşlar. Silah alacağım hemen. Bir tane pompalı silah alalım bakalım. Umarım pahalı değildir lan. Gerçi pahalı olsa bile iki yüz on iki bin dolarımız var arkadaşlar. O kadarcık adam öldürdük. Bu kadarcık para mı lan? Bu kadarcık para mı sadece? <laughs> iki bin beş yüz liraymış arkadaşlar. Hemen şöyle alalım bakalım. iki bin beş yüz dolara bir tane silah aldık lan. Yazık günah değil mi lan? Şuradaki araba bile beş yüz bin dolar ya. Vallahi arkadaşlar para biriktirmemiz lazım. Şöyle güzel bir arabamız olsun lan bizim de. <laughs> Hemen şu arabamıza binelim. Polis arabası da güzeldir arkadaşlar. Yolumuza gidelim. Hırsızları bulalım. Kaç dakikadır hırsız mırsız bir şeyler arıyorum arkadaşlar. Bulamadım lan, bulamadım. Sanırsam hepsini temizledik dedim de burada bir tane suçlu var lan. Elleri yukarı. Çabuk elleri yukarı lan. Anam. Ana vallahi kaçırdık arkadaşlar. Arabaya binip de kaçtılar. Açılın lan, açılın. Hemen gitmemiz lazım. Gelin lan, birinizden biri binsin arabaya hemen. Çabuk biner misiniz? Hanımefendi siz binin isterseniz. Orada beyefendi beklesin. Çabuk gelin ama ya, çabuk gelin. Adamı kaçıracağız yoksa. Vallahi Allah'ım ya, beni yine arabadan indirdin. Sağdan bineceksin, sağdan. Kaç defa söyleyeceğim sana. <laughs> Hemen şöyle devam edeyim. Anam lan.
Ne oluyor? Önüne baksana lan. Kesin bunun içinde de suçlu var arkadaşlar. Ben bunun peşine düşeceğim lan. Bunun peşine düşeceğim. Umarım yakalayabiliriz. Şöyle e, hızlı bir arabamız yok ki lan. Hızlı bir arabamız yok. <laughs> Hey, vallahi sağa sola çarptı arkadaşlar. Kendi kendine yakalanacaksın. Anam lan arabası düzeldi. Arabası düzeldi vallahi ya. Oğlum bekle lan bizi. Anam arkadaşlar bunun peşine düşmemiz lazım. Bizim karakola doğru gitti lan bu. Bizim karakola doğru anam lan çarpıp duruyor sağa sola ya. He, arkadaşlar ben arabadan indim lan artık. Arabadan indim. Yürüyerek devam edeceğim bundan sonra yoluma. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım. Bir tane suçlu gördüm arkadaşlar. Hemen şunu peşine düşelim. Oğlum lan arabayla kaçaydın ya lan. Araba bulamadı mı kendini? <laughs> Arkadaşlar ben bunu yakalayacağım. Şöyle eşit bir mesafede beraberce dövüşmeye ne dersin lan? Yumruk yumruğa dövüşelim mi ne dersin? <laughs> Arkadaşlar vallahi kaçmaya çalışıyor. Ama benden kaçamazsın. Suyun içerisinde neden silah sıkamıyoruz lan biz? Neden yapamıyorum ben bunu? Ben bunu yakalayacağım arkadaşlar. Vallahi kendime güveniyorum. Gel lan buraya, gel buraya. <laughs> E, benden kaçmanın bedeli canınla ödeyeceksin lan. Canınla ödeyeceksin vallahi. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Pompalı da güzel sıkıyor lan vallahi. Güzel sıkıyor. Tak tak tak. <laughs> Oğlum lan bir sıkımlık canı kaldı vallahi. Zıplıyor vallahi. <laughs> Gel lan buraya gel. Nereye kaçacaksın acaba? Tak tak. <laughs> Arkadaşlar bir kişiyi daha yakalamış bulunuyoruz. Şöyle hemen devam edelim. Sen ne yapıyorsun burada kız? Hazine falan mı buldun? Arkadaşlar sağda solda hazineler falan var lan galiba. Ben de mi alsaydım acaba? Ben de mi alsaydım? Bir tane daha suçlu gördüm. Oğlum nereye gideceksin acaba? Kapı kapalı lan. Kapılar kapalı daha soygun açılmadı oralar. <laughs> Bir kişi daha gitti arkadaşlar. Şunun arabasıyla mı gitsem lan? Bence ben bu arabayı hak ettim lan. Hak ettiğimi düşünüyorum. O yüzden bu arabayı alıp da yoluma devam edeceğim. Ee, sağa sola çarptıklar. Anam lan! Arabayla benim üstüme neden çıkıyorsun ya? Güzelim arabayı perte çıkarttınız vallahi perte çıkarttınız. Gel bakalım gel hadi arabaya binelim de yolumuza devam edelim. Bakalım başka suçlular var mı? Eğer ki suçlular falan yoksa arkadaşlar ben artık tatile gitmek istiyorum. O kadarcık suçlu yakaladık lan. Suçlu yakaladık. <laughs> Bir sürü pahalı arabalar falan var arkadaşlar. Bunlar yoksa hırsızlığa mı geldiler lan? Bu polis arabasında da hırsız olabilir arkadaşlar. Bizden kaçmaya çalışıyor. Gidip hemen onun peşine düşelim. Hanımefendi gelir misiniz lütfen? Gelmiyorsanız ben gidiyorum. Gelin çabuk gelin çabuk. Sağdan bineceksiniz. Lütfen sağdan binin. Beni arabamdan indirmeyin. <laughs> Arkadaşlar bunun binesi yok galiba ya. Binemiyor musun sen acaba arabaya? Şöyle hemen devam edelim. Elimizden kaçırmadıysak diyeceğim de. Arabayı sağa sola çarpa çarpa gidiyor vallahi. <laughs> Bekler misin lütfen? Senin için de suçlu olabilir. Eller yukarı. Eller yukarı. Durur musun lütfen? Anam. Kaçıyor lan kaçıyor hala ya. Asara asara. Arkadaşlar hemen arabamızı binmemiz lazım. Onun peşine gideceğiz lan, onun peşine gideceğiz. Ama yakalayamayacağız galiba lan, yakalayamayacağız. <laughs> İyi, bineceksin inşallah, bineceksin inşallah. Biner misin lütfen? Senin yüzünden bir sürü suçlu kaçırdım, kaçırdım. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar ama gözden kayboldu lan galiba. Gözümüzün önünden kaçtı gitti adam ya. Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden ya.
Arkadaşlar ben çok yoruldum zaten ya. Çok yoruldum. Şöyle tatile ihtiyacım var. Deniz kenarında ya da şöyle göl kenarında bir yer yok mu lan? Göl kenarında bir yer görürsem arkadaşlar şezlong falan hemen geçeceğim, dinleneceğim, dinleneceğim. <laughs> Benzinimiz var lan daha, benzinimiz var. Anam. Vallahi arkadaşlar şezlong falan gördüm. Hemen gidip de orada birazcık keyif çatalım. Sizler de kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zillerini açın. Bir de birer beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağdan soldan videolarım çıkacaktır. O videoları da izleyin bakalım. Sizler için güzel güzel videolar hazırladım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.